Böyle bazen dezavantajı var ama inşallah ilk şeyde beraber stüdyoda bu meseleleri de enine boyuna tartışma imkanı buluruz.
İnşallah.
Yani şunu söylemek istiyordum. Yani İYİ Parti bugüne kadar aslında kurucularının, özellikle milliyetçi kesimden gelen kurucularının birçoğunun istifa ettiğini biliyoruz. Bu aktörler de istifa ederken aslında İYİ Parti'nin içerisinde olanları ifşa ettiler. Yani biz bu tartışmaları durup dururken kamuoyunda yapmıyoruz. İYİ Parti'yi sadece işte kendi bakış açılarımızdan falan yorumlamıyoruz. İYİ Parti'nin içerisinde bizatihi olan insanların söylemi üzerinden Türkiye siyasetini ve İYİ Parti'yi analiz ediyoruz. Yani şurada bile bir netlik ortaya çıkmadı İYİ Parti ile ilgili. Hatırlayalım, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrıldığı dönemde işte merkez sağa yerleşmeye çalışan, hatta işte merkez sağdaki boşluğu falan doldurmak için kurulan bir parti olarak kendisini tasnif ediyordu, sınıflandırıyordu. Ama sonraki süreçte baktılar ki orada çok da öyle bir taban falan yok. Tekrar milliyetçi söyleme yaslanmaya başladılar. Ama nihayetinde geldiğimiz konumda da nerede konumlanacağıyla ilgili siyasi motivasyonunun, siyasi ideolojisinin ya da siyasi kimliğinin ne olacağıyla ilgili bile daha İYİ Parti Türkiye'de kamuoyunun önüne net bir çizgi koyamadı. Dolayısıyla bu konumlanma meselesinden tutunuz da parti yönetimine kadar biz İYİ Parti'nin kuruluşundan bugüne tartışmaları, kendi içerisindeki tartışmaları, ifşa olan tartışmaları bir şekilde kamuoyunda analiz etmeye, değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu açılardan bakıldığında 2023'e yönelik olarak Millet İttifakı meselesini hem İYİ Parti üzerinden hem HDP üzerinden hem de CHP'nin bu iki partiyi bir arada tutma çalışmasına baktığımız zaman aslında ittifakı bir arada tutmaktan ve bu ittifakı bir arada tutmak için harcanan enerjiden Türkiye'nin sorunlarına yönelik olarak kafa yoran, Türkiye'nin sorunlarını nasıl çözeceğine ilişkin bir yol haritası geliştiremeyen partileri görüyoruz aslında. Yani CHP'nin bütün motivasyonu nasıl olur da Millet İttifakı partilerini ve HDP'yi bir arada tutabilirim üzerine odaklanmış durumunda. Bütün enerjisini Sayın Kılıçdaroğlu buna hasrediyor, buna harcıyor. Dolayısıyla da böyle olunca da ben bununla ilgili bir de yazı yazmıştım. Millet İttifakı'nı bir arada tutmak için aslında siyasi partiler harcanıyor. Yani benim baktığım yerden işte yakın bir dönemde tartışıldı. Seçimlerde %23, %24'lere kadar çıkan CHP'nin oylarının %17'ye kadar düştüğünü biliyoruz. Az önce siz söylediniz, son işte anketlerde İYİ Parti'nin oylarının düşme eğiliminde olduğu biliniyor. Dolayısıyla o zaman soru şu: Yani niçin bu partilerin oyları aşağı yönlü olarak düşüyor? Buradaki net cevap aslında Millet İttifakı'nın geleceğini kurtarmak için tabiri caizse bu partilerde feda ediliyor. Yani kendi iç çekişmeleri, iç tartışmalarının ana sebeplerinden birisi Millet İttifakı'nı bir arada tutmaya yönelik olarak bu taktiksel hamleler. Taktiksel hamleler sadece belki siyasetin biraz daha sert şekilde yürütüldüğü dönemlerde işe yarayabilir. Ya da işte 18 yıldır bir iktidar var, AK Parti iktidarı var. Dolayısıyla da bu 18 yıllık iktidar üzerinden muhalefetteki kesimlerin sadece belirli bir motivasyona odaklanarak bir araya gelmeleriyle ittifaklar belirli dönem sürdürülebilir ama bu ittifakların iktidara gelmesi, bir iktidar stratejisi üretmeleri ve bu ürettikleri stratejiler üzerinden de aslında toplumdan oy almalarında zor olduğunu görüyoruz. Türkiye siyasetinde biz şunu net olarak gördük 18 yıllık AK Parti iktidarı döneminde. 15 seçimin sonuçlarını incelediğimiz zaman şunu net olarak görüyoruz. AK Parti siyasetiyle ilgili ya da seçimlerin kazanmasıyla ilgili. Toplum şunu net olarak görüyor. Birincisi şu. Bir parti eğer diğer partilerden daha iyi alternatif politikaları toplumun önüne koyuyorsa seçmen bu partileri iktidarda tutmaya devam ediyor. Bugünkü işte özellikle CHP'ye yakın medyada da geçmiş haftalarda tartışıldı bu CHP'nin oyunun niye düştüğüyle ilgili. Dediler ki aslında CHP hala CHP siyaset üretemediği için hala AK Parti'nin oyları düşme eğiliminde değil ya da işte %40'lar civarında çok önemli, kendisine en yakın rakipten iki katı oy alabiliyor. Birincisi bu, yani hala Türkiye'de oy alabilmek için alternatif en iyi politikaları üretmek zorundasınız seçmen için. Kimlikler bir yere kadar işlev görür ama kimlikler aynı zamanda seçim kazanmaya yetmez. Ve aynı zamanda Millet İttifakı şunu yapmaya çalıştı. Türkiye'deki o %70 ve %30'luk geleneksel oy dağılımları üzerinden siyasal alanı muğlaklaştırmaya çalıştı. Yani sağdan sola, sağ kimliklerden sol kimliklere ya da tam öyle adlandırmayalım. Yani bir siyaset çerçevesi üretilerek burada muhalefetin özellikle o %60'lık, %70'lik bloktan oy alması için uğraşıldı. Bunun için işte Saadet gibi partiler aktörleştirilmeye çalışıldı. Orada siyasal kimlikler muğlaklaştırıldı. Ama bundan da bir sonuç üretilmediğini gördük. Hala Türkiye'de farklı kimlikleri bir arada tutabilen, farklı taban eğilimlerini yönetebilen bir partinin AK Parti olduğunu biliyoruz. Bunu da söylerken geçmişteki 15 seçimlerin sonucunu, kimlerden AK Parti'nin oy aldığını dikkate alarak bunu söylüyorum. Yani sözü uzatmadan Millet İttifakı partilerinin bence yapması gereken şey şu: öncelikle kendi partilerini konsolide etmeleri gerekiyor. Eğer kendi partilerini konsolide etmezlerse zaten Millet İttifakı gibi bir ittifakın da 2023'e kadar kendi içerisindeki bütünlüğünü ya da işte AK Parti karşıtlığında taktiksel hamlelerle yürüttükleri ittifak falan ortadan kalmayacak. İttifaka odaklanırken ben de bence evdeki bulgurdan olup kendi partilerinin bir şekilde parçalanmalarına, yeni partilerin de kurulmasına yol açan bir süreci ortaya çıkaracaklar. Ben meselenin böyle biraz daha üstten bakıldığında böyle bir manzara görüyorum muhalif siyasal alan.